Gurbetin kuşları yüceden uçar, ener su başına derdini saçar. Gurbette olanın örmü tez geçer. Ben ağlamayayım, kimler ağlasın?
Merhabalar değerli izleyiciler. Öncelikle YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer sizler de yapmış olduğum paylaşımlarımı beğeniyorsanız lütfen YouTube kanalıma abone olup bildirim butonunu açık tutmayı unutmayalım. Değerli izleyiciler, bugün sizlere yine Günçalı köyünde bir hamur işinin kaydını yapıp paylaşmak istedim. Tabii ki sizler de bunların kimler olduğunu benim daha önceki paylaşımlarımı izleyenler muhakkak ki bilirler. İşte bu nedenle ben diyorum ki öncelikle yengem kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ olasın Tahsin.
Ne yapıyoruz bugün burada?
Katmer yapıyoruz ya.
Katmer yapıyoruz. İstanbul'a yolculuk mu var yoksa?
Evet. Pazartesi gideceğim Allah kısmet ederse.
Yani şimdi bu katmer <laughs> İstanbul'a hazır.
Oraya. Hı hı.
<laughs> Baktım da bayağı pişirmişsiniz. Erken saatlerde başladınız galiba.
Yok, pek de erken değil. 9'da falan başladık.
Peki sizleri şöyle diyeyim. Kıymetli izleyicilerimiz tanımak isterse adınız nedir sizlerin? Kıymetli izleyicilerimize bunu şöyle bir dile getirir misiniz?
Benim adım Ayşe Gümüş.
Nerede oturuyoruz? Tabii ben biliyorum.
Kışın İstanbul'da, yazın da köye geliyorum.
Bilmeyenler için.
6 ay köyde kalıyorum.
Yani Günçalı köyü olmadan olmuyor diyorsunuz.
Evet, olmuyor.
Olmuyor diyorsunuz.
Zamanı geldi mi gelmeyi çok istiyorum.
Evet. Şimdi değerli izleyiciler, katmer ile ilgili birçok video çektim. Yapmış olduğum kayıtları sizlere paylaşmıştım daha önceki videolarımda. Ve burada o videolarımda izlemiş olduğunuz şu an sizlerin de <laughs> gördüğünüz benim ablam olur. Kendileri sağ olsun, var olsun. Tesadüfen katmeri böyle pişirirken üstlerine geldik. Bizler de nasiplendik diyebilirim. Ablacığım sana da kolay gelsin.
Efendim kardeş, sağ ol.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim.
İyisin.
Teşekkür ederim.
Peki şimdi bu katmeri kime pişiriyoruz?
Bunu torunlarıma, çocuklarıma İstanbul'a azık pişiriyorum.
Yani İstanbul'a azık denilince öncelikle çörek geliyor, katmer geliyor ve köy ekmeği geliyor. Değerli izleyiciler, özel günlerde ya da evlerimize gelen misafirlerimize bir de keyif çayının yanında ikram ettiğimiz, lokma olarak yediğimiz bir hamur işi diyebilirim. Ablacığım şimdi katmeri kısaca bize nasıl yapıyoruz onu bir gösterir misin?
Hamurunu tuzuna <laughs> suyla yoğuruyorum.
Heh.
Dinleniyor biraz.
Maya katmıyoruz bildiğim kadarıyla.
Hayır, yok, mayasız.
Hı hı.
Ya bu çiğ diyor. Çiğin içine de kaymak, Çiğ, paket yağ, sıvı yağ. Genelde kaymak kullanıyorum ben.
Evet, siz kaymak kullanıyorsunuz.
He, kaymak kullanıyorum.
Hı hı.
He. Yumuşak düşürüyor hamuru.
Ben de kaymaksız yaptım.
He.
Nasıl olmuş?
<laughs> Gayet güzel olmuş.
Değil mi?
<laughs> Yani kaymak olmasa da olur diyorsun.
Bizim olmuyor. Kaymak olmasa da olmaz.
Ama bu hamur işlerinde çiğ olmazsa olmazımız bildiğim kadarıyla.
Aynen, aynen. Çiğ olmazsa olmaz.
Değerli izleyiciler, burada çiğ nedir diye merak edenler var ise YouTube kanalımda daha önce bir çiğin elde edilişiyle ilgili bir kayıt paylaşmıştım. O videoyu şöyle bir göz atabilirsiniz diyorum. Ve burada benim Günçalı köyünün sevdalısı diyebilirim bir oğlum var. Bunu yakinen tanıyanlar bilir ki köye çok düşkünlüğü var. Evet oğlum, köye geldik. Mutlu muyuz? Ne yiyorsun?
Kek.
Kek yiyorsun. Kim yaptı bu keki?
Allah.
Halan mı yaptı? Peki halanı seviyor mu? Aa, halanı o kadar seviyorum. İstanbul'daki halanı sevmiyor mu?
İki.
İki halanı da seviyorsun. <laughs> Değerli izleyiciler, tabii ki burada bir tarafta hamur işi yapılırken bir tarafta da keyifle sigarasını tüttüren bir izleyici var. Bu izleyici de şöyle bir tanıyalım hele. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Günçalı köyünden İsmail Adıgüzel.
Şu an burada ne yapıyoruz?
Şu an burada katmer yiyor.
<laughs> Katmer yiyoruz.
Öğlen yemeği. Tarladan geldim.
Yorgunum diyorsun.
Yorgunluk. Çay.
Hamur işi de bunun üzerine iyi gidiyor diyorsun.
Evet.
<laughs> Buradan peki bizleri izleyenlere neler demek istersiniz?
Neler diyeyim? Herkese bol bol selam. İzlemeye devam etsinler böyle köyü.
<laughs> İzlemeye devam etsinler diyor.
Evet.
<laughs> Oldu. Evet, duydunuz değerli izleyiciler. Selamı gönderiyor size.
Kızlarım pazartesi geliyorum size katmer getiriyorum.
Tekrarlar mısın?
Afiyetle yiyin. Kızlarım pazartesi geliyorum size katmer getiriyorum.
Peki kızlara var da komşulara, misafirlere yok mu?
Afiyetle yiyin. Komşuya da düşer. Gelen yer.
Yani kapımızı açan her kim var ise diyorsun, onlar da nasiplenir diyorsun.
Aynen. Evet.
Evet yengem, şimdi bizlere şöyle bir mazide yolculuk yapmak adına bir mani yok mu?
İşte bir tane biliyorum onu söyleyeyim.
Bir de bakayım. Neymiş o?
Şu dağın oylumuna, kuş konar yaylımına. Helallaşak naz duyar, geldik yol ayrımına.
Diyorsun.
Diyor. Yüce dağ başına vardım oturdum, dolu yağdı ben dibinde oturdum. Eller yarim dedikçe ben elimi koynuma soktum oturdum.
Katmerimiz de pişmek üzere. Değerli izleyiciler, birkaç kez böylece çevirdikten sonra katmerimizi diğer pişmiş olan
Katmerimiz de pişti. Aynen.
Katmerlerin.
Bir tane Ali'ye vereyim de.
Ben eve gitmiyorum şimdi.
Ya.
Yok, ben şimdi gezmeye gidiyorum.
Ha, iyi.
Yeni yeni kayıtlar yapmak için yollara düştük, gidiyoruz bakalım nerelere.
Hmm.
Evet, aynen öyle yengem.
Pişti bu.
Ha.
Şöyle maziye de bir dönmek isterim. Hamur işlerinde böyle genç kızlık zamanınızda neler yapardınız? Böyle bir ekip halinde mi oluyordu?
Ekip halinde oluyordu.
Yoksa
Ekmek eve döküyorduk, taşıyorduk omuzumuzda tahtalarla.
Yani
sabahlara kadar ekmekler pişerdi.
Aynen. Elimizde fener. Kar yağ yağ gidiyorduk fırına.
Kaya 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 bana.
O zamanlar Günçalı köyünün nüfusu çok kalabalık olduğu için 3 tane bildiğim kadarıyla fırın vardı.
Evet. Üç kişiyle pişiriyorduk.
Bunlar da sabahlara kadar her gün yanardı. Hiç o fırınlar sönmezdi.
Günde yanıyordu.
O zaman az yapılıyordu.
O zaman az yapıyorduk.
Çok az yapılıyordu.
Böyle dolap falan yoktu.
Tabii.
Hı hı.
Bir çuvalın.
Şimdi dolaba dolduruyor. Dolaplar ham ekmek teknesi oldu. <laughs>
<laughs> Yani derin dondurucular özellikle büyük şehirlerde yaşayanlar için bir imkan sağladı diyebiliriz.
Evet.
Evet değerli izleyiciler, kıymetli dostlar. Şimdi bizim dök dök bir çay daha alalım.
Çay döküyorum hoca.
<laughs> Evet değerli izleyiciler, sizlere böyle bu kayıtları yaparken bir taraftan da çayımı yudumlamaya devam ediyorum.
Cizcita.
Ablam şimdi hamuru açtık. Bundan sonra neler yapıyoruz bize bir şöyle bir gösterir misin?
Atatürk.
Dün kardeşlerim köydeydi.
Sana da dökeyim mi?
Onlara nasip olmadı, üzüldüm.
Onların yerine ben yedim. <laughs>
<laughs> Üzüldüm.
Bir dahaki sefere.
İnşallah, inşallah.
Yanına bütün.
Onlara da yaparım.
Yo yo.
Şimdi bu hamurun açım süresi yani kıvamı nasıl olması gerekiyor?
İnce olması lazım.
İnce olması lazım.
Evet. Yufkasını ince açmamız lazım.
Hı hı.
Yanına bütün.
Genelde ne kadar ince olursa o kadar güzel oluyor. Hamuru güzel açarsan, ince açarsan çok güzel oluyor.
O zaman çöreğimiz, katmerimiz lezzeti daha farklı oluyor diyorsun.
Hı hı. Tel tel oluyor.
Hadi bir görelim. Şimdi bu çiğ. Şu an.
Önceden 3 valadan, 4 valadan yapılıyordu. Küçük küçük valadan.
Yaylada öyle güzel katmer
Hı hı.
Şimdi tek valadan yapıyor, köşeli
yapıyorduk.
Hı hı.
yapıyor.
Yani zaman değişti, hamur işlerimizin yapım şekli de değişti diyebiliyoruz.
Değişmedi de bizler yoruluyor. İşin kolayına kaçıyor.
Evet.
Yoksa değişmedi.
Ne kolay da değil Suna.
Hiçbir şey değişmedi yoksa.
Baba.
Zamanı elin değiş, kendin değiştiriyorsun.
Baba.
Kolay da değil. Aynı çabayı ona da harcıyoruz.
Baba.
Yengem şimdi bu yüzüne sürmüş olduğumuz nedir?
Bu şey sıvı yağ.
Sıvı yağ.
Sana yağ koydum içine, sıvı yağ.
Hı. Peki bu hamur işlerinde ben dikkatimi çekiyor. Tereyağı genelde kullanmıyorsunuz.
Tereyağı koydum içine. Yüzüğün içine koydum tereyağı.
Koydunuz. Ha, yüzlüğün içine ama diyelim ki hamurun yüzüne sürdüğünüz genelde sıvı yağ ile paket yağı kullanıyor.
Aha. He, bazen yumuşak düşürür.
Paket yağlar daha yumuşak düşürüyor.
Ha, sıvı yağ daha yumuşak düşürüyor. Süt atıyoruz içine.
Evet.
Yumuşak olması için.
Evet değerli izleyiciler, tabii ki burada benim için çok değerli bir misafir var. Yani bu evin misafiri değil, baş tacı.
Şapkanı kaldır bakalım oğlum.
Yeğenim, şapkanı bir kaldır bakalım.
Ha.
Beni seviyor mu? Beni seviyorum. Ben seni çok seviyorum. Ben seni sevmem mi hiç? Sen balsın bal. Ama şapkanı assan daha güzel olur. Heh. Evet değerli izleyiciler, dinlenmiş hamurumuzu gördüğünüz gibi açtıktan sonra şimdi pişirme anına geldik. Bakalım pişirme anı nasıl oluyor? Şimdi sizlere bunu tekrar bir anımsatmak istedim. Burada ben şuna değinmek isterim. Köyümüzle ilgili yapmış olduğum kayıtlarda özellikle kadınlarımızın imece kültürünü canlı tuttuğunu, bundan dolayı hakikaten onlara ne kadar teşekkür etsek azdır diyebilirim.
Bunu da çok ezdim.
İmece kültürü biz Türk toplumunun olmazsa olmaz bir yaşam tarzıdır. İyi ki bu kültürü biz toplum olarak benimsemişiz ve günümüzde annelerimiz, bacılarımız, yengelerimiz, kızlarımız bu kültürümüzü köylerimizde yaşatmaya devam ediyorlar diyebilirim. Şimdi hamurumuzu buradaki katmer sacının üzerine koyduk ve ilk koymuş olduğumuz yüzün biraz pişmesini bekleyeceğiz. Burada Ayşe yengem sabırsızlıkla bekliyor.
Evet, çevirmek için.
Ha bir taraftan da bana böyle sanki ters ters bakıyor. Tepemde ne duruyorsun gibisine. Oflo'yu vururum sana öteye get der gibi. Öyle mi yengem?
Yok.
<laughs>
Niye vurayım okluyu? <laughs>
Çay yudumlamadan da olmuyor yani.
Aynen.
Katmer yapılırken büyük bir keyif oluyor.
Katmer yapılırken bir de çay içmek oluyor.
Oh.
Yalnız sıcak sacın başı.
Yani böyle zahmeti de var diyorsun.
Aynen.
Evet, şimdi
Şöyle pişsin biraz.
yavaş yavaş katmerimizin bir yüzünü çevireceğiz.
Bunu çok ezmişim. Onu da yağla da bir tane daha aç.
Aç.
Şimdi çiğ koyduk. Hamuru bu şekilde dinlenmeye bırakılıyor.
He, dinlenmeye bırakıyorum. Bunları kardeş.
Ay yapışmış.
Belli bir süre dinlendikten sonra tekrar böyle açılıyor.
Pişmeye hazır oluyor. Evet. Bunu da şöyle koy.
Değerli izleyiciler, elbette ki her yörede kendine has yemek kültürü vardır. Bu yemek kültürümüzün içinde hamur işleri önceliği vardır. Bu hamur işlerinde de köyden köye farklılıklar muhakkak ki vardır. İşte bizim ellerde çörek yapımı, katmer yapımı, şöyle videolarıma göz attığınızda en ince ayrıntısına varana kadar sizlere paylaşmıştım. Bugün de tesadüf uğramış olduğum ablamgilde katmer pişirme anının Ayşe yengem ile Suna ablamın pişirdiğini görünce işte alışkanlık var ya, hemen kamerayı açıp bunu şöyle bir kayıt yapmak istedim. Ben öncelikle Ayşe yengeme ve Suna ablama kolay gelsin diyorum.
Sağ ol.
Kendilerine bundan sonraki yaşamlarında sağlıklı uzun ömürler dilerken eğer kusurlarım var ise affola.
Sağ ol Tahsin.
Hepinize selam ve saygılar sunuyorum. Bir başka projede görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.
Güle güle.
Herkese selamlar.
Herkese çok selam söyle.
Gün akşama döndü gülüm, bir selam sal sabah olsun. Gökte bulut yandı canım, bir selam sal sabah olsun. Bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal yüzüm gülsün. Gökte bulut yandı canım, bir selam sal sabah olsun. Bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal yüzüm gülsün. İnce ince eğir beni, sev yeniden doğur beni. Ta yürekten çağır beni, bir selam sal sabah olsun. Bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal yüzüm gülsün. Ta yürekten çağır beni, bir selam sal sabah olsun. Bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal yüzüm gülsün. Benim türküm başka türkü, söylüyorum aşka türkü. Yitirmişim evi barkı, bir Selam sal sabah olsun, bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal yüzüm gülsün. Yitirmişem evi barkle, bir selam sal sabah olsun, bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal yüzüm gülsün.